144 kitabın türlerine göre dağılımı aşağıdaki daire grafiğinde gösterilmiştir. Kitaplıktaki kitapların türlerine göre dağılımı bu şekildeymiş. Buna göre bu kitaplıkta kaç tane roman türünde kitap vardır? Bu tarz sorularda her zaman bu dairenin açısı toplamda kaçtır? 360 derecedir. 360 derecede toplam 144 kitap varsa roman 150 dereceyi kaplıyor. Acaba 150 derecede kaç tane kitap vardır? Buradan çapraz çarpım yaptığımda 360x eşittir 150 çarpı 144. Şimdi her tarafı 360'a böldüğümüzde x'i bulacağız. Burayı da 360'a bölelim. İlk başta gidip 150 ile 140'ı çarpmamıza gerek yok. Çünkü belki sadeleştirdiğimizde daha kolay şeyler gelir. Öncelikle sıfırlar birbirini götürsün. Daha sonrasında 3'e bölersek 5, 3'e bölersek 12, 12'ye bölersek 1, 12'ye bölersek 12, 12 çarpı 5'ten 60 gelir. Demek ki roman türünde 60 tane kitabımız var. Daire grafiğinde 540 öğrencinin bulunduğu bir okuldaki öğrencilerin dağılımı verilmiştir. Okuldaki öğrencilerin dağılımı 35'i Alman, 45 dereceyi Türk kaplıyormuş, kalanı Fransız ve İngiliz. Fransız ve İngiliz uyruklu toplam kaç öğrenci vardır? Şimdi her zaman tamamı neydi buranın? 360 dereceydi. 360 derecede 540 öğrenci var ise burada 35 derecede kaç öğrenci var deyip Alman'ı buluruz. Sonra 45'te kaç öğrenci vardır diye Türk'ü buluruz. Ancak bu ikisini topladığımızda yüzdelik dilim olarak 80 derece diyor. Tek işlemde bitirelim işimizi. 80 derecede kaç öğrenci vardır diyelim. 360x eşittir. Tabii ki burada çapraz çarpım yapıyoruz. 540 çarpı 80. Şimdi her tarafı 360'a bölersek buradaki 360 gidecek. X eşittir burana. 0 gitti, 0 gitti. 6'ya böldüm 6, 6'ya böldüm burada 90. Şimdi bunu 3'e böleyim 2, 3'e böleyim 30. 30 çarpı 8'den 3 kere 8 24, 240 yapar. Bölü 2'den 120. Yani Alman artı Türk 120'ymiş. Toplam 540 öğrenci vardı. Almanla Türk'ü buradan çıkarırsak geriye Fransız ve İngilizler kalır. 2, 4, 420 Fransız ve İngilizlerin toplamıdır. D.
Daire grafiğinde 540 öğrencinin bulunduğu bir okuldaki öğrencilerin dağılımı verilmiştir. Türk ve Alman uyruklu öğrencilerin sayıları arasındaki fark kaçtır demiş.
Toplamda 540 öğrenci. 540 öğrenciyi 360 dereceye dağıtmışlar. Alman ve Türk arasındaki fark 10 derece. O zaman 10 derecede kaç öğrenci vardır diyeceğiz. İkisinin arasındaki farktan direkt dereceyle ilerledim. Burada 36 kat ilişkisi var. O zaman 360'ı 36'ya bölersem 10 olur. Demek ki 540'ı 36'ya bölmemiz gerekiyor. 540 bölü 36. 1 kere 36 36 çıkarttık 10. 14'ten 6 çıkarsa 8. 180 içinde 6 5 kere var. 36 5 kere var. 6 kere 5 30 15 18. Çıkarttık 0 0. C şıkkı.
88 GB'lık hafızaya sahip bir bilgisayarın hafızasında saklanan verilerin dağılımı aşağıdaki daire grafiğinde gösterilmiştir. Dosyalar 115 derece, boşalan 180, geriye kalan da programlar. Bu ikisini topladığımızda 180, 295 çıkarttığımızda demek ki programlama kısmında 65 derecelik bir kısım var. Yukarıdaki verilere göre dosyalar ve programlar bilgisayar hafızasında kapladıkları alanların arasındaki fark. Dosyalar ne kadar kaplıyor, programlar ne kadar kaplıyor? Şimdi dosyalara bakalım mesela. Tamamı neydi? Her zaman buradan başlıyorum. 360 derecede 288 GB'lık bir yer varsa dosyalara bakıyorduk. 115 derecede ne kadardır? Yaptığımız işlem 288 çarpı 115 bölü 360. Bu aslında ne demekti? 360 çarpı x eşittir. Buna eşit. Her tarafı 360'a bölersek demekti. Şimdi burada gerekli işlemleri yapmak artık matematik becerilerimiz. İstersek sadeleştirebiliriz, istersek çarpabiliriz. Buradan x'imizin değeri bizim 92 gelecek. Ben yaptım işlemleri öncesinde. Siz de isterseniz sadeleştirip isterseniz de uzun uzun yapabilirsiniz. Şimdi geldik programlama kısmına. Yine 360 derecede 288 ise 65 derecede kaçtır diyeceğiz. Çapraz çarpım yaptığımızda 360x eşittir 288 çarpı 65. Her tarafı 360'a böldüğümüzde buradan gelecek sayımız da 52 geliyor. Bu ikisinin farkını sormuştu bize. 92 eksi 52'den 40 cevabımız gelir. Burada önemli olan şuradaki denklemleri kurabilmek. Gerisi birazcık matematik becerimiz.
Meyve satışından elde edilen gelirin dağılımı verilmiş. Portakal ve elma satışından elde edilen gelirin farkı 120 lira. Satılmış olan elmaların toplam maliyeti 360 TL olup elma ile portakal satışından elde edilen kar oranları aynıdır demiş. Buna göre hangisi yanlıştır? Şimdi şöyle, burası elma ise portakala 200 derece kalıyor. İkisinin arasındaki fark 40 derecedir. 40 derece 120 TL'ye denk geliyormuş. O zaman 160 derece 4 katı olacağı için 480 TL'ye.
200 derecede 40'ın 5 katı olacağı için 120 çarpı 5'ten 600 TL'ye denk gelecek. Bu durumda elmalar 480 TL'ye, portakallar 600 TL'ye satılmış. Şimdi aramızdaki kar oranı birbiriyle eşit. Elmalara baktığımda maliyeti 360 lirayken geliri ne olmuş? 480 lira olmuş. 360'dan 480'e karımız kaç? 120. Diyeceğiz ki 480'in yüzde kaçı 120'dir? Neden 120 lira kar elde ettik? 480'in yüzde kaçı 120'dir? Hesapla yaparsak 120 ile 480 arasında zaten 4 kat ilişkisi var. Şöyle şöyle yaparsam 4. 4x bölü 100 eşittir 1'e. O da 100 bölü 4 eşittir x olmalı. Çünkü içler dışlar çarpımı yaptığımda. 100'ü 4'e bölersek de x eşittir 25 geldi. Demek ki neymiş? %25 buradan kar elde edeceğiz. %25 buradan kar elde edeceğiz. %25 doğru. %20 yanlış. D şıkkı. Diğerlerini kontrol edebiliriz. Elma satışından 120 lira kar elde edilmiştir. Bunu bulmuştuk zaten. Burası doğru. %25 karı da bulduk. Satılan portakalların maliyeti 450 TL demiş. Portakallar normalde kaç liraya satılıyor? 400 liraya satılıyor. 400 liranın 600 liraya satılıyor. 600 liranın %25'ini bulmam lazım. Kar oranı bu olduğu için. 600'ün %25'i demek 600'de 100 sadeleşirler 6 yapar. Buradan 150 gelir. 150 kâra satıyormuşuz. Karımız 150'ymiş. 600 liraya satıyordum. 150 kârı çıkartırsak 450 lira bizim maliyetimiz olur. Bu da A şıkkı da doğru olmuş oldu. Cevap D.